Sevgili Galeri Emlak müşterileri, bugün size yine bir arsamız tanıtıyoruz. Arsamız
Kadın vermiyor. Oğlan satıcım diyor.
Yenicearna'ya bağlı Gökselek Karacaoğlan Mahallesi Çirişyaz'da bir yerimiz. Yer beş yüz üç metrekare imarlı parselli müstakil tapulu bir yer. Bir tarafında Sabunçayı manzarası var. Buz gibi esiyor yazın, çok serin oluyor buralar. Öbür tarafta hemen köyün içinde yolu belli olan imarlı bir yerimiz. Şu an ihtiyaçtan dolayı satıldı. Satılıyor. O yüzden de fiyatı cazip tutacağız. Hiçbir sorunu yok. Al gülüm ver gülüm. Önce tapu verilecek, sonra para sayılacak. Tam beş yüz üç metre şekil olarak da kare şeklinde. Alsın işin hayırlı olsun. Burada alan yaşar çünkü burası buz gibi esiyor ve önü açık. on metre ileri gittiğin zaman harika bir Sabunçayı manzarası var ve harika bir esinti var. Alsın şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyelim yerimizi.